Fransa'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olacak olan Cumhuriyetçiler Partisi'nin adayı Valérie Pécresse, Türkiye'yi hedef aldı. Fransa'da Nisan ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Macron'un en yakın rakibi görülen Merkez Sağ Cumhuriyetçiler Partisi'nin adayı Valérie Pécresse, Yunanistan'ı ziyaret etti. Yunan Tani gazetesine demeç veren Pécresse, Türkiye'yi kastederek, Atina, uluslararası hukuku çiğneyen ve bölgesel ihtiraslarını tatmin etmek için Avrupa'yı rehin almaktan çekinmeyen bir ülkenin tahriklerine karşı desteklenmelidir. Fransa her zaman Yunanistan'ın yanında yer alacak dedi. Türk hükümetinin verdiği gözdağı beni etkilemiyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine karşı çıkacağım. Türkiye'ye aday ülke olarak yapılan yardım da yeniden incelenmeli diyen Pécresse, Türkiye, bölgede çok önemli bir ülke. Eğer değer verdiğimiz yasa ve ilkelere saygı gösterirse, partnerimiz olmalıdır ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı seçilirse de Fransa'nın İslamcılığa karşı ve kadın haklarının korunmasında ön saflarda yer alacağını belirtti. Verdiği demeçte Yunanistan'ın tarihini ve Başbakan Kyriakos Mitsotakis'i öven Pécresse, sığınmacılar konusunda ise Yunanistan bu konuda Fransa'da ilham almamız gereken cesur bir politika izliyor. Özellikle Sisam, İstanköy ve Leros adalarındaki kamplar hem insanca bir yaşam ortamı sunuyor hem de sığınmacıları denetim altında tutuyor. Fransa, Yunanistan'ı takip etmeli dedi. Dün Sisam adasındaki mülteci kampını da ziyaret eden Pécresse, Avrupa'nın güçlü sınırlara ihtiyaç duyduğunu söyledi. Bölgenin mülteci sakinleri ise, gözaltılara son verin, mültecilere özgürlük yazılı dövizlerle kamptaki koşulları protesto etti.